Merhaba sevgili dostlar. Bu haftada yine daha önce anlattığımız bir hikayenin devamını sizlere aktaracağız inşallah. Dedik ya, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli. Yunus Emre daha sonra kırk yıllık çile çekmek adına Tabduk Emre dergahına yola koyulur. Yola geldiğinde Tabduk Emre dergahının içine girer. Tabii ki Tabduk Emre de bir alim olduğu için bir bakışta anlar Yunus Emre'nin tertemiz bir kalbi olduğunu. Ve çağırır onu. Gel Yunus der. Senin görevin bu dergahta şuradaki aşevine odun taşımak der. Emredersiniz der ve odun taşımaya başlar. Tam kırk yıl boyunca o dergaha, oradaki aşevine odun taşır Yunus Emre. kırk yıl boyunca bakar ki bir tane eğri odun getirmemiştir dergaha. Bir gün Tabduk Emre çağırır Yunus'u yanına. Ya Yunus, gördüğüm kadarıyla sürekli odun taşıyorsun ama odunların hiçbir tanesi eğri değil. Bütün ormandaki odunların hepsi düz mü acaba? O da yanacak, eğri odun da yanacak, doğru odun da yanacak. Sen niye düz odun getiriyorsun der. Ve Yunus Emre çok güzel bir söz söyler. Efendim der, bu dergaha eğri odun asla yaraşmaz. O yüzden ben sürekli dergaha eğri odun değil düz odun getiriyorum der. Tamam der Tabduk Emre, güzel, güzel cevap verdin der. Ve kırk yıl boyunca arar aynı zamanda Yunus Emre. Neyi arar? Allah'a ulaşmak arzusunu arar. Allah'la konuşmak için arar. Allah'ı içinde hissetmek için kırk yıl boyunca çile çekmiştir. kırk yıl boyunca o dergahta çalışmıştır. Ve bir gün artık Allah'a ulaşamayacağını o anda anlar orada. Tabduk Emre'nin huzuruna gelir. Ya garip pir der. Ben bu dergahta aradığımı ulaşamadım. Çıkıp dışarıda aramak istiyorum der. Tabduk Emre de tamam, bana söylediğin için seni affediyorum. Yoksa söylemeden gitseydin sana kızacaktım der. Şimdi gidebilirsin der. Çıkar Yunus Emre ve koyulur yollara. Yollara giderken bir tane köye rastlar. Köyün girişinde iki tane derviş vardır. Tabii kimse tanımaz garip Yunus'u. Ve dervişler der ki ya garip derviş derler Yunus Emre'ye. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Yunus Emre de onlara der ki Allah'tan geldim, Allah'a gidiyorum. Ve biz de öyle yapıyoruz. Biz de Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Gel bizim köyümüze birkaç gün kal. Hoşuna giderse köyümüzde kalırsın. Hoşuna gitmezse yoluna devam edersin derler. Yunus Emre'ye mantıklı gelir. Tamam der. Dervişlerden biri der ki ya garip derviş, bizde bir adet vardır ama bizde her öğün birisi dua ettiğinde bir sofra gelir ve biz onunla rızıklanırız. Üçüncü gün sıra sende derler. Birinci gün dervişin birisi dua eder, bir sofra gelir. İkinci gün diğer derviş dua eder, bir sofra gelir. Üçüncü gün sıra Yunus'tadır. Yunus bilmez. Yunus kırk yıl boyunca dergaha odun taşımıştır. Hiçbir şekilde bunları bilmemektedir. Ve açar ellerini, Allah'a yalvarmaya başlar. Allah'ım ne olur onlar kime dua ediyorsa onun yüzü suyu hürmetine beni mahcup etme der demez. İki tane sofra gelir bu sefer önüne. Ve bu sefer iki derviş şaşırır. Allah Allah derler. Her zaman bir sofra gelirken şimdi niye iki sofra geldi? Bu sefer dönerler garip dervişe, Yunus Emre'ye. Ya garip derviş derler. Sen kime dua ettin de iki sofra geldi? Vallahi bilmem. Ben dedim ki sizler kime dua ediyorsanız onların yüzü suyu hürmetine dedim. Peki der Yunus bu sefer onlara sorar. Siz yıllardan beri kime dua ediyorsunuz da size bir sofra geliyor? İşte dervişlerin cevabı çok manidardır. Biz yıllar boyunca şu Tabduk Emre dergahında bir garip derviş Yunus varmış. Onun yüzü hürmetine ediyoruz duamızı derler. İşte Yunus o anda anlar ki ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nece okumaktır. En büyük güç, en büyük cevher sizde. Sizden başkasında değil. Bizi takip etmeyi unutmayın, olur mu?